Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft Hunger Games oynayacağız. Yanımda her zamanki gibi Furkan var. Merhaba Furkan.
Merhaba.
Ortaya ortaya ortaya.
Her zaman. Tata. Lan.
Oh, mal mal aldım.
Bakın, bakın, bana. Hadi gidelim.
Bekle bir dakika. Ee, ne yapayım lan? Bot yapayım. Hadi gel.
Ya Allah ne diyeyim, hadi gidelim.
beş tane elmas buldum, bolluktan bot yaptım.
Altın.
Hmm. Stick bulmak zor abi, ne yapayım? Taş kılıç.
Lan şu adam arkandan saldıracak sana sanırım.
Oha, o ne lan? Bir dakika. Sende taş kılıç var değil mi? Saldırırsın.
Saldırıyorum da. Adam çok pis kaçıyor ibine. Oha, chestlere bile bakmadı.
Dur ben öbür yerden, tam ben öbür yerden sıkıştırıyorum.
Adam chestlere bile bakamıyor korkusundan. İşte.
Ha, ben chest buldum, balta çıktı.
Neyse ben chestlerim.
Pantolon çıktı. Oley be, pantolon da buldum. Ha, bir tane daha chest. O demir bot.
Ben de zenginim. Oh my god, çiftli chest.
Ne çıktı?
Demir zırh bile çıktı. Ne oluyor lan?
Ne ne oluyor?
Senden mi geliyor zor ses?
Yo.
Bunları açtım.
O demir. Şaka yaptım. Zincir zırh.
Ya ne oluyor lan? Nefes düzgün al.
Ne?
Düzgün nefes al oğlum ya.
Benden gelmiyor lan.
Yok, dedemden geliyor.
Allah belanı, saldırıyor arkanda.
Ne ayaksın lan sen? Taş kılıcım var.
Bana saldırmasın.
Hacker mı lan? Hacker mısın lan sen? Hacker mısın?
Bekle bekle, bana ver. Huhu.
Hacker'dı herhalde evine. Gene de ölmek üzereydim ama ölmedim, inan ettim.
Neyse, tahta kılıç buldum. Al sana hediyem var, gel.
Lan laga girdim herhalde.
Gel.
Ha, yemek varmış da o yüzden yemek yedim.
Ana. Çocukta demir zırh varmış lan. Ben de sana zincir atacaktım. İşime yarayacak başka ne var ki? Neyse hadi gel. Hmm, hmm, ne var başka? Bir yayın var mı? <clears throat>
Yayım yok.
Burada var mı? Yok, hadi gel gidiyoruz.
Burada da yok gibi. Şu gereksiz itemleri de atayım yolda giderken. Dur lan, şu gereksiz itemleri chest'e atayım.
Oho, her zaman gibi. Demir bot var mı Furkan?
Kaç kalbin, kaç şey canım var benim altı.
Yok, sende var mı? Benim full olmak üzere de. Sende ne var? Demir bot var mı sende?
Aa, yay buldum. Zuha. Demir botum var.
Bana yok mu? Neyse bende ne oldu? Ya nereden geliyor zor zor diye ses?
Benden değil. <clears throat> Lan benim sesim düzgün geliyor mu sana?
Ya biraz öyle biraz öyle de. Her neyse hadi gidelim.
İyi, bende şey var. Dur bir dakika lan.
Oo süper chestler. İçinde bir şey çıkacak mı?
Heh şimdi. Ses daha mı iyi şu an?
Hmm. Hepsi bok gibi chestler ya, hadi gidelim. Hadi hadi bekleme yapma, bok gibi chestler.
O oku altmışladım.
Evet tabi sende yay var değil mi?
Var.
Ha bende yay oldu, süper.
Aa, çocuk gördüm şimdi. Abisi bu bir. Bu iki abim. Bu üç. Değil. Aa ben sende de mi var lan?
Şuradan geliyor. Lan!
Lan oğlum benim önüme niye geçtin?
Lan! İbine. Sen bana sıkıyorsun ha. Neyse ben kılıçla saldıracağım.
Ben sıktım lan yanlışlıkla.
Kılıçla saldıracağım ben ona.
Ben de okla. Oğlum hep yana kaçıyor. Lan. Hadi. Oley be.
Hadi.
Hadi be.
Kaçtı ibine neyse.
Ne yapacağız?
Devam. Süper bir şekilde zenginiz. Süper hiper müper.
Ben hariç. Ben de, bana vereceğin eşya var mı? Bende olmayan bir şey düşün. Mesela altın bot yerine demir bot desem sende zaten leather, leather'ım mı var lan?
Ee,
He, sende de altın var. Bana vereceğin bir şey var mı?
yok.
Demir gövdelik bile mi yok?
Hı.
Bir de bile diyorum ya, sanki çok çabuk bulunuyor.
Aynen oğlum.
<laughs>
Şu an içine benim attığım şeyleri alıyorsun.
Oğlum o kadar tokum ki almıyorum ki ben. Ne alacağım oğlum?
Ya alsaydım. Burada şeyler açılmadı bence gel. Zaten zenginiz ama niye şey yapıyorsun?
Gel lan. Sende de yayla ok var değil mi?
He.
Ne güzel olduk lan.
Hala deathmatch'te coşturacağız herkesi.
Aha başkasını gördün mü? Ne lan? Pusulaya baksak diyeceğim bu sefer sen çıkacaksın. Değil mi lan?
Shit.
Ney var?
Kaç yüz tane chest buldum. Kaç yüz tane.
Ne? Hepsi de açılmış mı yoksa?
Açılmamış ama şimdi kötü şeyleri çıktı da o yüzden. Aa, benim iki tane taş kılıcım var, sana vereyim birini.
Ver birini. Verim mi diye soruyor ya bir de. Seni döveyim mi?
Yok. Al al.
Aldım. <clears throat> Hindi ne yapayım? Demir botun var mı lan senin?
Var.
Neredesin?
Ya yakınlardayım da. Başka chest var mı diye gittiydim, yokmuş.
Oğlum senin var ya, neredesin yine, nereye kayboldun? Camlı yere yakın mısın?
Pusuladayım ve seni görüyorum.
Seni öldüreceğim. Neredesin?
Ya boş ver. Gene tepeye doğru çıkmışsın.
Sen.
Sen.
Ne yapayım oğlum seni aramak için? Her an bende refleks olmuş. Seni aramak için hep tepelere çıkıyorum. <clears throat> Neredesin hani?
O Herobrine kılıcını da aldım.
Yemin et.
Eh neredeymişim görürsün şimdi. Bak. Yukarı bak yukarı. Vıy vıy vıy.
Tamam hadi gel. Tamam.
Shit.
Aa, adam geliyor.
Ne ayaksın lan sen? Okum bile var. Okum tokum sana.
Allah, adamda Herobrine var lan, ben saldırıp alacağım vallahi.
Bak iki kişi olduğumuzu görünce hemen. Oğlum bak sen saldırma tek. Sen saldırma, ben alırım onu.
Yok ben alacağım onu.
Ben de okla sıktım ona.
Aldım. Lan bana ne vuruyorsun salak?
Lan yanlışlıkla sıktım.
Herobrine orada mı, bende mi? Bende.
O adam bir sürü oku varmış, oklarını aldım.
Bende altmış dört ok var.
Bende de ok, kırk sekiz işte.
Aa, arkada da var bir tane adam geliyor. Aa, oklu.
Sıktı bana. Ne ayaksın lan sen bebe? Bizde ok yok, yok mu sanıyorsun lan? Kaçtı hemen.
Benim arkamdan geçiriyordu.
Bizde yok mu sanıyorsun lan? Birbirine.
Nerede lan o şu an?
Şimdi barış sağlayak diyor bize baya. Ne ayaksın lan sen? Bebe.
Bende Sword of Herobrine de var.
Bebe.
O be, o be.
Bende de. Lan ok sıkıyor pezevenk.
Beklesin lan o ok nasıl sıkılır benden öğrensin azıcık. Böyle bir headshot'a. Böyle iki değilmiş. Allah belanı.
Ya su dolmak kötü oğlum ya, avantajsız.
Kankama ha?
Lan yok artık, nasıl öldüm? Hacker var adamda.
Oha.
Oğlum bir uçan götürür mü bir ok? Üç kalbim vardı, adam tek sıktı.
Oha. Aynen lan, çok fena.
Oha.
Oha lan, öldürüyor lan. He, he.
Ya bir ok üç kalp götürür mü ya? Hacker'a gel ya.
Oha lan kırk saniye kaldı deathmatch'e, üç kişi kaldık yaşayan. Ben çok pis kaçıyorum şu an.
Kaç oğlum sen yaşa. Ben dördüncü oldum, sen üçüncü ol. Ay birinci ol.
Tamam. İnşallah denerim. Oha lan o ikisi teamse diyeceğim. Herkes tek oluyor. Öyle olursa. Tamam hadi hadi ya. yirmi saniyede canım dolsun be. Yemek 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 var mı?
Regeneration yok mu? Regeneration yok mu?
Boş şişe var ya. <laughs>
Benim itemlerde var Regeneration ya. Niye almadın?
Görmedim. Son başlangıç. Oo. Neredesiniz lan? Oley be. Yanlışlıkla adama sıktım. Allah öleceğim.
İkinci olacaklar lan. Videoya atarız öyle.
Mantar güveç gibiyim ya. Hadi be.
<laughs> Taş kalana gelim ya. Manyak. Öyle silme lan göt.
Ha? Yok oğlum.
Hadi lan hadi seni bekliyorum.
Yani çorba gibi oldum.
Tız. Şimdi gebereceksin ama sen de.
Oğlum keşke sen de bizi izleyebilsen lan, ne güzel olurdu. Allah adam bana vuruyor abi, yapma.
<laughs>
Öldüm.
Öldün.
<clears throat> Neyse en azından üçüncü mü ikinci mi ne oldum.
Neyse at. Ya oğlum bu videoyu atmayalım. Bok gibi oldu.
Yok oğlum iyi oldu. İyi günler arkadaşlar.
Hayır. Hayır hayır. Asla atma.
İyi günler.